Yine bir keşif günündeyiz.
Ona gözümü dikip de <laughs> yemeye çalışma.
Değil mi? Bir Allah bilir, bir ben bilirim. Her yürüyüşte böyle, her yürüyüşte. Otlarla kaplanmış bir arazide yürüyoruz. Yine bir keşif günündeyiz. Yusuf abimle birlikte yola düştük. Rotamız bugün Gödüre Yaylası. Gödüre Yaylası. Gödüre Yaylası neresi? Demirtaş'dan Gazipaşa'ya doğru giderken o bölgedeki köylerin yaylaları, Yeşilöz, Hocalar, Özvadi, o bölgelerin yaylalarına Gödüre Yaylası diyorlar. O bölgeye gidiyoruz. Güzel bir keşif yapmayı düşünüyoruz. Güzel bir de video çekeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Bizimle kalın, birlikte keşfedelim.
Yeni gelmiş.
Evet sevgili arkadaşlar, Gödüre Yaylası'ndayız. Karşılar Yeşilöz, Yeşilöz köyünün yaylası. Buralarda Büyükpınar Yaylası oluyor arkadaşlar. Karşıda Özvadi, Uğrak yaylaları falan var. Harika bir hava var bugün de buralarda. Çok güzel bir havası var. Evet, muhteşem bir vadinin içine doğru iniyoruz arkadaşlar.
Su sesi geliyor. Bunun ne olduğunu biliyor musun Mustafa?
Evet. Bilmiyorum, öğreneceğiz ustam. Haydır, bu ne? Evet, çok güzel, harika.
Bunu böyle toplardık.
Şöyle, şöyle, evet.
Böyle paraşüt gibi bunları görüyorsunuz.
Tamam. Oy, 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 çok güzel, harika.
Yeşilöz Yaylası'nda dere kenarından yavaşça ilerliyoruz. Böyle bir vadinin tabanındayız arkadaşlar. Bu su Söğüt Yaylası tarafından geliyor. Burada da harika bir kelebek var. Çağaşır otunun üzerine konmuş. Kaçmıyordu. Ne bağırı bu? Tosun mu? Tosun mu bağıran?
Ha?
Heh. Evet.
Ben neden bilemedim? Nerelisiniz böyle?
Biz şimdi geldik buraya girdik ya. Şu vadiye bakalım dedik. Şelale falan var mı dedik de. Gezmeye geldik, dolaşıyoruz.
Var mı buralarda gezeceğimiz güzel yerler? Vallahi gezecek yer çok da ne bileyim ne gibi yer gezmek?
Şöyle işte yürüyeceğiz diyor. Şöyle yukarıdan.
Ha?
Planımız şöyle yukarıdan yürüyüp aşağıda derenin kenarına inip karşıdan gelmek. Orada aşağı derenin kenarına patika falan iniyorsa oralara gideceğiz işte.
Ne canım da.
Öyle yapalım dedik. Yusuf abi çağaşırı görüyor musun?
Hangisi çağaşır?
Bunlar.
Hayır, bunlar çağaşır değil.
Şu abi şu çağaşır ya. Bize inat ediyor ki bu koca. Evet, yine bu ihtiyar kocayla dövüşmekten bir gına geldi. Vallahi billahi duman etti beni. Her gün her çıktığımızda bir şey buluyor. Türlü türlü huyu var. Bunu iyice öğrendim artık, tanıyorum. Belki evdekilerden daha iyi tanımaya başladım.
Eve şirin gözüküyor ama dağda hiç böyle değil.
Sevgili dostlar, lütfen izleyin bu videoyu.
Ha.
Bu beyefendi kardeşimiz buna çağşır diyor.
Tamam, izliyor. Evet. Çağaşır kardeşim.
Bu çiçekleri benzediği için senin makinen seni yanıltıyor.
Ekran görüntü. Hayır, ben kendim de biliyorum.
Bu çağşır değil. Çünkü niye çağşır değil? Ben sana söyleyeyim.
He.
Çağşır bu derece büyümez.
Büyür. Büyür.
Gördüğünüz gibi.
Sen bilmen. Bu türü, bu da bu türü. Bu da belli büyür.
Bak türüne girme şimdi. Çağşır diyor da.
Sonuçta çağaşırın 5 tane türü var. Allah Allah.
<laughs> Tamam bak şimdi değişti.
Allah Allah.
Ama bizim bildiğimiz çağşır değil o.
Allah Allah. Dağlardaki 50 tane çağaşır var. Bu da çağaşır.
Tamam olabilir. Ona katılırım.
He, o zaman iddia etme o zaman.
Ama bizim bildiğimiz yani bu teki azdıran, deki azdıran çağşır değil bu.
İddia etme. Sonuçta çağaşır mı? Yani o değil, o olmayabilir.
Boşuna bunu gözüne dikip de <laughs> yemeye çalışma. <laughs> Gaz yapar, gaz, gaz.
Tamam.
Gaz verme, gaz verme, yemem.
<laughs> Aha, işte görüyorsunuz ne çektiğimi bir Allah bilir bir ben bilirim. Her yürüyüşte böyle, her yürüyüşte illa inat edecek, illa yok. O değil, bu değil, o o değil, bu bu değil. Sanki bütün uzman bu. Sanki doğada bir tane çağaşır türü var. Sanki doğada bir tane çiçek türü var. Hiç bilmiyor ki bir çiçekten 10 tane tür var. Farklı farklı. Bu da çağaşır işte ama işte inandıramıyoruz. Koca böyle ihtiyar. Uğraşıyor, inatçı. Oh. Bunun ne olduğunu biliyorsunuz herhalde Yusuf abi. Bu kuşburnu. Bu gülleri çocukluğumuzda toplanıp reçel yapılırdı. Annemler reçel yapardı. Güzel bir çiçek açmış bu da. Ortam muhteşem. Şu yukarılar arkadaşlar. Harika gerçekten de. Şöyle biraz yaklaştırsam her taraf yoncalar çiçek açmış. Doğa şu an çok güzel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi muhteşem bir yerdeyiz. İnsan kendini kaybediyor. Harika bir ortam var. Çok güzel. Bu gördüğünüz bitki biz yonca deriz. Bozkır'da yonca derler. Ot işleme. Yani şu an şu mevsim şu an ot işleme zamanı. Bunları toplayıp yolup köye götürür, kurutur. Sonra düvenle saman haline getirirdik. Düven sürülür. Saman haline getirilir. Yonca en kolay biçilendi, en çok sevilen, çocukların özellikle küçük yaşta olanlar ota getirirlerse en fazla buna koşarlardı. Diğerleri bu taraf orana burana batardı ama bu toplaması çok keyifli olurdu bu. Bunu ayrıca toplayınca yatak gibi seriyorsun, yatma yapıyoruz. Yani böyle sarılıyor. Balya haline çok kolay getirilebilen bir bitki. Kuruyunca da hemen saman olan, çok çabuk kırılan saman haline gelen bir bitki. Biz yonca derdik. Başka bölgelerde başka şey diyebilir. O ekilen, özel ekilen yoncalarla karıştırmayın. Bizim oralardaki adı bu. Çok güzel bir ortamdayız. Altımız Yeşilöz yaylası. Hocalar yaylası daha doğrusu karşısı. Bu taraf Yeşilöz. Bölgenin komple adı Gödüre. Gödüre yaylası. İleride Gevne Çayı var. Yukarılar çay arası. Bu taraf Dumlugöz'de ve Göktepe taraflarına da bu tarafta arkadaşlar. Çok muhteşem bir atmosferimiz var. Çok güzel bir yerdeyiz. Umarım siz de seyredip beğeniyorsunuzdur. Evet, harika bir mola yerine geldik. Çok güzel. Evet sevgili dostlar, şu anki manzaramız bu şekilde. Muhteşem bir bölge. Çiçekler, böcekler, her taraf, kuş sesleri, dağ, kanyon manzaraları, vadi. Harika bir de hava var. Gerçekten de çok güzel bir manzaramız var. Çok yaklaşma, uçurma Yusuf abi.
Yok.
Evet, gördüğünüz gibi kayanın üzerindeyiz.
Sen gitme, sen gitme.
Harika bir ortamdayız arkadaşlar. Bulut kah kapatıyor, kah açıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Tamamen otlarla kaplanmış bir arazide yürüyoruz. Tarlalarda yürüyoruz. Eskiden bu otlar hepsi işlenirdi. Az önce de bahsettiğim gibi herkesin ineği, hayvanı, koyunu vardı. Böyle ot tarlada hiçbir zaman kalmazdı. Hatta sırf bu ot için sınır kavgaları bile olurdu. Ben hatırlıyorum köyümüzde çocukluğumda. Yok sen bir metre fazla işlemişsin, yok bir metre az gitmişsin hesabına girilirdi. Ama şu an artık kimsenin umrunda bile değil tarlalar, otlar. Aynen öyle bir durum var şu anda. Gerçekten de kimsenin umrunda değil. Gel, işle, al, götür. Kimse seslenmez. Harika bir yolda, harika bir patikanın üzerindeyiz arkadaşlar. Altımızda Gevne Çayı iyice yaklaştı. Suyun sesi buraya kadar geliyor. Şöyle yaklaştırırsam size de biraz görebilirsiniz. Muhteşem bir coğrafya, harika bir ortam var burada. Yani memleketimiz gerçekten çok güzel. Neresine gidersek gidelim, memleketimiz çok güzel. Kıymetini bilmek lazım arkadaşlar. Kıymetini bilmek lazım. Evet, burada da çok güzel bir kaya yapısı var. Kanyon yapısı var. Şimdi aşağı doğru çay kenarına ineceğiz. Arkadaşlar, Gevne çay kenarına indik. Yukarıdan biraz dik bir iniş yaptık. Pek patika da bulamadık. Ama şu an dere kenarındayız. Derenin içinde de balıklar yüzüyor. Bayağı da bir balık popülasyonu var. Şöyle bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Şurada bayağı bir sürü gidiyor. Hatta biraz daha yaklaşalım. Evet, buradalar. Bu çayda zaten oldukça fazla balık var arkadaşlar. Aşağılarda derin noktalarda daha büyükleri var. Çok güzel bir ortam. Vadinin içi, kayalıkların dibindeyiz. Keşfimiz devam ediyor. Evet sevgili arkadaşlar. Gevne Çayı'nın muhteşem atmosferi. Öyle bir taşlık arazide yürüyoruz. Suyun rengi harika.
Arkadaşlar buranın biraz aşağısında Aşağı Dünya Kanyonu var. Ama oraya kadar gitmeyeceğiz. Yusuf abimin ayağı ağrıdı. Geri döneceğiz buradan. Buraya kadar da ortam muhteşemdi gerçekten. İnşallah bir dahaki gelişimizde Aşağı Dünya Kanyonu'na gideriz. Orayı da çekeriz. Çok güzel bir kanyon. Şimdi artık yavaştan dönüyoruz. Dönüş yolunda da ilginç noktaları çekip sizinle paylaşacağım. Seyretmeye devam edin. Yine Gevne Çayı'nın muhteşem manzaralarından. Daha önce burayı böyle geçmiştim arkadaşlar. Şuradan bir yerden yığıntı var. Oradan geçiliyor. 4-5 yıl önce geçmiştim pandemi döneminde. Ama şu an öyle bir derdimiz yok. Muhteşem bir yüzme yeri. Evet arkadaşlar, yine muhteşem bir patikadayız. Böyle yürümeye devam ediyoruz. Keşfimiz devam ediyor. Harika yollar, harika manzaralar. Ama biraz yorucu. Biraz yorulduk, yokuş çıktık, iniş indik derken biraz yorulduk ama buna değer mi derseniz, yani şu manzaraya tabii ki değer arkadaşlar. Şu manzaralara değer.
Güzel, gerçekten çok güzel. Yani muhteşem. Bir de bak bu tepeyi aşıyorsa bir tepe. Tepeyi aşıyorum. Yani öbür tarafta hiçbir şey yok ki. Şuna bak bak.
Yorulmak böyle yerlerde hiçbir şey arkadaşlar. Gerçekten de bu manzaraları görünce insan hiç yorulduğunu bile hatırlamıyor. Hissetmiyor yani. Çok güzel bir ortam var. Artık aracımıza doğru dönüşe geçtik. Yine muhteşem, hava da çok güzel. Serin de bir hava var, esintili. Son bölüme geliyoruz artık.
Papatyalar muhteşem. Ah, çok güzel de kokusu var. Muhteşem papatyalar. Muhteşem bir doğa. Sevgili arkadaşlar, Gevne Çayı'nın muhteşem rengini buradan size göstermeye çalışayım. Suyun az olduğu, güneşli olduğu dönemlerde bu şekilde bir manzarası oluyor. Harika bir ortam var. Bu gördüğünüz bölgenin tamamına Gödüre Yaylası diyorlar. Gödüre Yaylası bu Demirtaş'tan Gazipaşa'ya doğru giderkenki köylerin yaylaları, Hocalar, İmamlı, Yeşilöz ve o bölgedeki bütün köylerin yaylaları bu bölge burada. Genel adına da Gödüre diyorlar. Burası şu gördüğünüz nokta komple Gödüre Yaylası olarak bilinir. Evet sevgili arkadaşlar, burası kuş yuvası Sapakan. Manzaramız böyle. Burası Çökele Yaylası. Şu bölge Çökele. Akdağ. Akdağ'ın eteklerinde Çeltek Yaylası. Hisar Dağı. Manzara gerçekten de muhteşem.
Alabildin mi?
Şimdi geldi.
Bir şey yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dağ keçilerimiz yaklaştı bize. Bir tanesi koşuyor orada. Oyun oynuyorlar. Hopluyorlar. Çok güzel, harika. Muhteşem. Beni elinde verdiler, kaçmıyorlar. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane saydım ben. 8 tane var.
Sevgili arkadaşlar, bir yürüyüşün daha sonuna geldik. Bir keşfin daha sonuna geldik. Artık Alanya'ya doğru dönüyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi sizi yol yolcularıyla baş başa bırakıyorum. Bir sonraki keşif gezisinde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Rota bulanda kalın.